İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Mimar Sinan Büyükçekmece İstanbul'dan sesleniyoruz. Teka İnşaat firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Baran İlkan'ı ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Baran Bey, hoş bulduk efendim. Burada bulunmak gerçekten keyifli. Çünkü hani derler ya, kişinin oturduğu yer kendini yansıtır diye, bu güzel mekanda gerçekten yaptığınız işin aynası olmuş. Sonsuz teşekkürler sizlere.
Biz de size teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Tekrar hoş bulduk. Teka İnşaat deyince aslında yıl 2006 demek istiyorum ama aslına bakarsınız Baran İlkan'ı çocuk denecek yaşta bu yola baş koydu ve yılların tecrübesini de Teka İnşaat'ta buluşturdu galiba. Anlatalım mı? Nasıl doğdu? Muhteşem bir doğuş hikayesi var, bir başarı öyküsü var çünkü sizde. Buyurun 1995'lere dönelim birlikte.
1995'te İstanbul'a geldik. İlk inşaatın adım atmış olduk. Ondan sonra 2006'ya kadar serbest çalıştık. 2006'dan sonra aile bir şirket olarak Teka İnşaat'ı kurduk. Teka İnşaat 2006'dan 2015'e kadar bu sistemle güçlü bir ekiple devam ettik.
Süpersiniz. 9 yılı geride bıraktık diyorsunuz.
9 yıl geride bıraktık. Evet, hızlı bir şekilde güçlü bir ekiple devam ettik ve en dikkat eden noktalar da bizim her zaman müşterilerimize memnun etmek ve kaliteye ödün vermek, sürekli devam etmek, bu şekilde devam ediyoruz Teka İnşaat olarak.
Süpersiniz.
Daha ileri bir projelerle yurt dışında olsun gereken, yurt içi olsun, Türkiye'nin genelinde imza atmış projelerimiz var. Gerek İstanbul olsun, İstanbul dışında olsun, bizim için fark etmiyor. Biz sadece bir yere bağlı değiliz.
Süpersiniz. Yani buradan çok önemli bir konuya değindiniz. O zaman tüm Türkiye'me, hatta Türkiye'mi aşarak yurt dışına diyelim ki Teka İnşaat olarak sizlere bir ala kadar, bir tık kadar yakınız desek doğru bir cümle olacak galiba, değil mi Baran Bey?
Evet. Doğru. Doğru. Teşekkür ederim. Şimdi yurt dışında bizim projemiz var. Şu an onun üzerinde çalışıyorum.
Nerelerde, hangi ülkeler efendim?
Rusya, Kazakistan'da, Kazakistan başkenti Astana'da. Şimdi orada bir projemiz olacak. Onunla uğraşıyoruz. İstanbul'da bir sürü projeleri belli bir yerlerde ünlü firmalarla çalışmışız ve çalışmamıza devam ediyoruz. Bizim yoğunluk AVM, konut, otel tarzı projelere devam etmekteyiz.
Süpersiniz. Burada ufak bireyselden ziyade çoklu işlerde varız.
Var.
Kuvvetli bir ekibimiz var.
Çok kuvvetli belki Türkiye'nin diyebilirim ki İstanbul özellikle en büyük projelerinden konut projesi, AVM projesi imza atmış bir proje firmayız biz.
Süper. Kaç kişilik bir kadro diyeceğim o zaman.
Evet. Bizim şu an kadromuzda 350 kişiden devam ediyoruz.
Korkunç bir rakam, yani 350 kişi.
Evet.
Düşünüyorum da Türkiye şartlarında en küçük çekirdek aile olarak 3 ile çarpacak olursak 1100 kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda Teka İnşaat. Türkiye'me sağladığınız bu istihdamdan dolayı da sonsuz teşekkürler ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Burada Teka İnşaat dediğiniz gibi 2006-2015 9 yıldır bizlerle, 10. yılı da hep birlikte kutlamak nasip olur inşallah diyorum.
İnşallah.
Burada tabii sizi en önemli yere getiren yaptığınız işteki vurguladığınız gibi kalite, güven ve müşteri memnuniyeti oldu.
Müşteri memnuniyeti.
Teka İnşaat olarak yıllardır yaptığınız işin hep arkasında durdunuz. O zaman ben de sormak istiyorum. İleriye yönelik hedefler neler efendim diyorum.
Bizim ileride hedeflerimiz daha biz bugüne taahhüt devam ediyoruz. İşte ileri dönükten yapsatta girmeyi düşünüyoruz. Girdik hatta ama yavaş yavaş giriyoruz. Yapsatta devam edeceğiz. Ve hedefimiz turizme girmek. İnşaat sektörünü daha iyi boyuta getirmek ve kalite ve daha 350 kişiyiz şu an. 600-700 kişiye çıkartmaya çalışıyoruz. Şu an bir sürü firmalarla diyalogdayız. Bir sürü firmalarla beraber çalışıyoruz. Ondan şu an İstanbul'un en büyük projelerini daha imza atmaya çalışıyoruz.
Vallahi o kadar keyifli anlattınız ki bu
Evet. Yani Türkiye'nin fabrikalar olsun malzeme konusunda, Türkiye'nin şantiyeleri olsun. Biz hangi projesine el atarsak hiçbir şantiye bizi geri çeviremiyor. Çünkü güçlü referansla çalışıyoruz biz.
süpersiniz. Yaptığımız işler bizim referansımız diyorsunuz.
Her zaman arkasındayız. Referansımızda evet. Devam ediyoruz.
Burada tabii ki inşaat sektörü gerçekten sizin de vurguladığınız gibi kalite ve güveni gerektiriyor ve bir o kadar da önemli olan tabii ki zaman. Böyle durumlarda İstanbul dışındaki projelerde özellikle terminde sıkıntı yaşıyor muyuz?
Şimdi İstanbul dışında biz pek tercih etmiyoruz. Neden tercih etmiyoruz? Çünkü büyük projeler olmayınca biz el atamıyoruz. El bizden uzak kalıyor. Uzak kaldığı için de bizim güvenimiz biraz daha sarsıtmaya çalışıyoruz. O yüzden biz mümkün olana kadar İstanbul'da çok tercih ediyoruz. Çünkü İstanbul büyük bir şehir. Bize yetiyor. Biz de İstanbul çevre konusunda, bizim referansımız konusunda daha çok büyük. Biz İstanbul'da devlette olsun, şahıs müteahhitler olsun, özel firmalar olsun biz çalışıyoruz. O konuda bizim pek dışarıya çıkmakla bir derdimiz de yoktur. Ama mecburi bazı firmalarla çalıştığımız için mecburi de dışarı, evet, biz mecburi çıkmak zorunda kalıyoruz.
Hayır demiyoruz diyorsunuz. Ben şunu anlıyorum, biz yaptığımız bütün çalışmaları çok titizlikle yapıyoruz. O yüzden İstanbul'u tercih ediyoruz ki her gün dolaşarak yapılan işi çok hassas bir şekilde takip ediyorsunuz biliyorum. Diliyorum ki bu kalite, güven, gülen yüzünüzle birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mimar Sinan Büyükçekmece İstanbul'dan, TEKA İnşaat firmasından, güvenin, kalitenin, müşteri memnuniyetinin adresinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.